Herkese merhaba, iyi günler diliyorum. Bursa'dan bu şahsı getirdim. Kawasaki Ninja SL 250. Durumu biraz vahim gibi gözüküyor. Ruhsat da burada. Sizce bu motor bir hafta sonra nasıl çıkabilir? Yani pek yaptığım motorları videosunu çekmedim ama bilen biliyor. Akdeniz bölgesinde özellikle.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben buna bakınca bu motorun farı kırık. Sinyali yok. Arka tarafı yok. Bu motordan bir şey olmaz.
İşte diyenler var.
Hiçbir şey olmaz. Burası yok.
<laughs>
At bunu çöpe gitsin.
Ver kardeşim, ver. Senin yorumun nedir?
Benim yorum far değişip kafa demir ayarlandıktan sonra diğerleri zaten aksesuar, ufak tefek değişimler. Bir tane ince sinyal koyduk mu?
Olur mu diyorsun?
Şu parçayı halledersek gerisi bence olacak.
Diyorsun.
Ayağa kalkacak. Bir de far lazım. Farı hallettikten sonra bu motor olur.
Evet arkadaşlar, yani bir hafta maksimum 10 gün içinde bu motoru arkadaşlarımla beraber çıkartacağım. Şu soldaki bana yardımcı olacak daha çok. O çalışıyor çünkü. Video tamamlandığında yorumlarınızı bekliyorum. Herkese teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Evet arkadaşlar, bugün Toprak Motor'dayız. Gördüğünüz gibi Ninja'mızı getirdik. Bakalım garajımızdan nasıl çıkacak. Şu an tek başıma olduğum için kendimi gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Ama diğer videomuzda bütün arkadaşlar burada olur ve kendimizi de gösteririz. Bakalım motor nasıl sonuçlanacak. Hep beraber merakla bekliyoruz. Motorumuzun gerekli siparişlerini verdik. Ben genelde tek başıma mücadele ediyorum. Bu arkadaş şu an beni bırakıp gidiyor. Gitsin, işini halletsin. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi sen git.
Yani keşke yan çekseydim.
Sen git.
Yan çekmeye alışmalısın bence biraz.
Ha? Niye? Böyle mi?
Evet.
Bir şey olmaz ya. Böyle daha güzel. Baksana böyle daha güzel.
Burak kardeşim gecenin bu saatinde boyama yapıyor
Kıyamadım yine kardeşime boyuyoruz.
ve bana kıyamadığını söylüyor. Sağ olsun gecenin bu saatinde uğraştığı için ayrıca ona çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim canım benim.
Fıstık yeşili reklamımızı da aldık. Gördüğünüz gibi Alanya reklama geldik. İçeride inşallah dilediğimiz gibi Enes arkadaşım sayesinde ben de yardım ederek granajlarımızı toplayacağız. Yine Enes kardeşimin yanına geldim. Ufaktan başlıyoruz. Daha motorumuzun eksikleri var. Buraya parça falan gelecek. Nihayet biten Kawasaki Ninja 250 SL'mizin başındayız. Çok şükür bitti. Duacıyız bittiği için. Onur, Buğra gelir misiniz bir kardeşim? Rica ediyorum. Baştan sona kadar onarım yapıldı. Motor zaten kaplandı. Şu granajı İzmir'den getirttik. Sinyali, ön farı, rüzgar camı, lastikleri değişti. Gördüğün gibi. Sözü arkadaşlara bırakıyorum.
Evet Buğra Bey, sizden başlayalım. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Farı değiştirelim. Farı değiştirelim abi, o ne öyle?
Evet. Tekrardan sanayiye gidiyoruz. Motoru baştan söküp bir daha yapacağız.
<laughs> Komple sök. Abi oraya iki tane göz koy, farı değiştirelim. İnternetten buluruz.
Tamam aklımda onu da yaparız. Sıkıntı yok.
Ondan sonra bir şey yok zaten.
Bir şey kalmadı yani. Bir ben kaldım. Allah'a emanet.
Düşünceleriniz bunlar mı Buğra Bey?
Evet.
Pekala.
Maalesef.
Pekala. Pekala.
Ya
<laughs> Allahu Ekber.
İntihar et.
niye benim kaskım?
Sen onu çektin mi?
Niye? Neyse. Sıkıntı yok. Ölüm kalım yaralı yok.
Çektiyse ona öbür sana falan.
Onur sen ne diyorsun kardeşim?
Evet Onur Bey.
Motor eskisinden güzel olmuş.
Bu yaptığı hareketi <laughs> orayı keseceğiz değil mi? Aynen.
Motor eskisinden güzel olmuş. Toparlanmaz diye düşünüyordum. Ya anlatmaya gerek yok, her şey ortada.
Anlatılmaz yaşanır.
Evet.
Yeşili sev, doğayı koru.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Motorumuz bitti. Çok şükür. Ön bu kalemun camından, bu camından. Yani far camı özellikle ben bilerek bu kalemini seçtim. Yazları tamam. Lastik şeritleri tamam. Parçamızı İzmir'den getirdik. Özellikle onu belirteyim. Biraz zor bulunuyor ama yine de bulduk. Çok şükür. Lastiklerimiz değişti. Bu taraftan da görebilirsiniz. Öncelikle Akdeniz bölgesinde racing ustası olan Toprak Motors Emrah abime çok teşekkür ederim. Motoru kapladığım yer Enes, benim çocukluk arkadaşım Enes Aykaç, Alanya Reklam'da çalışıyor. Ona da ayrıyeten çok teşekkür ederim. Yani sözün bittiği yerdeyiz. Benim bütçeme göre yapabildiğim bunlar, bu kadar. Ben gayet hoş olduğunu düşünüyorum. Siz de videoya destek verirseniz çok memnun olurum. Sevgilerim, saygılarımla iyi günler dilerim.